Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat şaka videosuyla karşınızdayım. Barış'a bugün yirmi dört saat şaka videosu çekeceğim. Farklı farklı şakalar hazırladım. Barış'ın bugün benden çekeceği var arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenin ki bu tarz videolar daha çok gelsin. Hep birlikte videomuza geçelim. Ne oldu Barış?
Ne yapıyorsun ya? Kulağım sağır olacaktı ha.
Korktun mu?
Çok korktum. Bayılıyordum aslında. Öyle korktum ki.
Evet arkadaşlar, Barış'ı böyle bir korkutayım dedim. Gördüğünüz gibi havaya sıçradı. Evet, elimde şöyle gerçekçi bir fare var. Bu gördüğünüz gibi tam bir gerçek fare görünümünde. Bunu klozetin altına koyacağım. Barış girdiğinde bakalım neler yapacak. Evet arkadaşlar, fareyi tam şöyle orta kısma koyuyorum. Gördüğünüz gibi tam bir fare görünümünde. Barış girdiğinde görürse görür, görmezse artık yapacak bir şey yok.
Lan lan lan! Lan gerçek değil mi bu ya? Allah'ım ya. Bu ne be? Bu ne?
Ne?
Arkadaşlar bakın burada ne var? Bir şaka bıçağı var arkadaşlar. Bu kesinlikle gerçek bıçak değil arkadaşlar. İnternetten alınmış bir şaka bıçağı. Gördüğünüz gibi şöyle bildiğiniz arkadaşlar bakın böyle vuruyorsunuz ve içinize giriyor. Bununla bir şaka yapacağım. Hemen şöyle görüyorsunuz. Aa, anne koş! Aa, ölüyorum. Burada da ketçapım var. Hemen şöyle yüzümü kana bulayacağım. Ve şu şekilde anne koş! Şöyle kanlar kanlar kanlar. Şöyle ellerimde hafiften şey yapayım da elim gözüm kan oldu arkadaşlar, ne yapayım da. Şöyle şu boynumu şuralara. İğrenç ketçap, iğrenç bir şey oldu. Biraz halı da kirleniyor artık, kusura bakmasın. <laughs> Annem video izler. Şu üstüme de şöyle kan revan içinde her yer. Anne koş! Koş! Ah! Ah!
Ah.
Ne oluyor Barış?
Ah. Ah. Ah.
Barış o bıçak ne?
Ah, intihar etmeye kalkıştım da olmadı.
Oğlum manyak mısın?
Ah.
Bu bıçak ne? Bu hal ne?
Ah.
Ne bakayım şu bıçak? Ne yapıyorsun şimdi Barış sen böyle?
Bıçağı vursana şu elime bir.
E, mal mısın? Niye vurayım oğlum ya?
<laughs> Vur bir. Vur vur.
Vurayım mı?
Korkma vur. Yavaş bıçağı şey yapma. <laughs>
Hmm, bu ne şimdi?
Şaka bıçağı.
Şaka bıçağı mı?
İntihara kalkıştım da başaramadım. <laughs>
Allah Allah. Nereden geliyor böyle saçma salak şeyler aklına oğlum ya? Allah seni ne yapmasın ya? Al şunu ya.
Arkadaşlar bakın yanımda neler var. Bunlarla anneme bir şaka yapacağım. Bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir tane böyle diş macunu var. Hem de misvak özlü arkadaşlar. Bu misvak özü ve turuncu bir şey aynı bu. Bisküvinin içindeki şeyler gibi arkadaşlar. İçine turuncu diş macunu dolduracağım. Bakalım ne yapacak. Heyecanlıyım valla, bekliyorum şu an. Evet arkadaşlar şimdi başlıyorum. Hemen şurada bisküvinin içine bakın. Bunu buradan çıkarıyorsunuz. Bak şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Şimdi bunun şu kremasını şöyle atacağım biraz. Ki belli olmasın. Sadece bu olsun. Tamamdır arkadaşlar. Biraz boşalttım. Gerek yok çok fazla boşaltmama. Şimdi hemen şuradan diş macunu gayet güzel. Şöyle. Diş macunu da var ya, rengi turuncu gördüğünüz gibi bayağı bence güzel oldu. Turuncu renkli diş macunu şöyle biraz yedireyim şöyle. Uy, iğrenç oldu. Bunu var ya hayatta anlamaz ha vallahi. Şunu arkadaşlar kapağını kapatıyorum şöyle. Bak arkadaşlar görüntüsü bu şekilde oldu. Bence hiç anlaşılmıyor. Nasıl? Anne şu bisküviyi bir denesene ya. Bu TikTok'ta bir şey varmış da. Böyle yapıyormuşsun, bisküvi güzel bir şeye dönüşüyormuş.
Güzel bir şeye mi dönüşüyormuş? Neye dönüşüyormuş?
Yesene bir ya, nasıl? Sen ne izliyorsun?
Bizim videoyu izliyorum.
Bir ye bakayım güzel mi? TikTok'ta böyle bir şey yapıyorlarmış da iyi oluyormuş. Yani normal bisküvi ama. İyi mi? Ben güzel diye biliyorum.
Hmm.
Böyle.
Böyle bir şey var.
Nasıl?
Naneli mi bu?
Ya nane değil de işte ona benzer.
Böyle bir değişik bir bisküvi.
Böyle bir taktik yapıyormuşsun, değişiyormuş.
Naneli bir bisküvi.
Bir ye anne, nasıl?
Hmm. Naneli. Ulan bu.
<laughs>
Acı acı bir şeyler geldi ağzıma. Ulan bu ne? Oo!
Tamam. Burayı şey sansür.
Tadı bozuldu ya.
Anne şunlar da bir yesene bak, bunlar da böyle yeni aromalıymış.
Götür ya, götür ya, istemiyorum ya. Öf. Evet arkadaşlar, bakın burada neler var. Burada böyle buzlarımız var. Bu buzları alacağım, Barış'ın sırtından aşağı dökeceğim. Barış şu an odasında oyun oynuyor. Arkadaşlar bakın burada neler var. Şöyle buzlarım var. Bu buzları alıp Barış'ın sırtından aşağı boşaltacağım. Barış ne yapıyorsun?
İyi. Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun? Ne, niye takılıyor?
YouTube'a bakıyordum ha.
YouTube'a mı bakıyor?
Ne yapıyorsun anne? Anne! Dur! Aa! Anne ne yapıyorsun? Ya bitmedi mi şakaların ya artık?
Sırtını buzladım.
Yeter.
Buz doldurdum sırtını.
Ya yeter ya. Ya anne yeter ya. Yeter. Bitmedi mi daha?
<laughs> Bitmez. Benim şakalarım bitmez Barış. <laughs>
Anne çıkarsana şu ensemdekini. Anne ensemdekini çıkar.
Uy.
Allah'ını seversen çıkar.
Dur dur, buzlar burada burada.
Anne çıkarsana.
<laughs> Dur.
Niye enseme sürüyorsun?
Tamam çıkaracağım. Bakayım.
<laughs> Anne çıkar.
<laughs> Şurada şurada şurada.
Ya çıkar. Anne çıkarsana.
<laughs> Tamam çıkardım çıkardım.
Git ya.
Evet arkadaşlar, artık yoruldum. Artık sana şaka yapmayacağım. Bitirdim şakalarımı. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız daha çok like atın, daha çok beğeni gelsin ki ben de bu tarz videolar daha çok Barış'a yapayım. Böyle kışkırtmalar olsun, şakalar olsun. Yani bu tarz videolarda olan Barış'a olur. <laughs> O yüzden like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.